Ψάξτε, να μην μείνει τίποτα σχετικό.
Κοιτάξτε καλά καλά. Καλά καλά.
Καθαρίστε όλα τα μέρη.
Bulamadınız mı hala?
Δεν τα βρήκαμε, αρχηγέ μου.
Yıkın duvarları. Bakmadık tek nokta bırakmayın.
Διετάξτε. Άντε, μπες μέσα, γρήγορα μπες. Άντε, μην κουνιέστε.
Με τη σειρά όλοι. Άντε, άντε. Περικυκλώσαμε την κεντρική βάση της Λευκωσίας. Θα προλάβει η στήριξη.
Elinizi çabuk tutun. Lefkoşa düştüğünde orada olacağım.
Nerede tutuyorlar?
Onu, onu oradakiler biliyor.
Samson nerede?
Bilmiyorum.
Bu arabanın aynısından bende de vardı. Daha satın almadan düğün arabam olmuştu biliyor musun? Beğenip bir abiden rica etmiştim. Düğün için verdi sağ olsun. Gelini buraya oturtturdum. Geçtim senin oraya oturdum. Bir döndüm baktım. Dedim bu arabadan başka bir arabada ben böyle mutlu olamam. Alayım. Ama sahibi de bunun gibi inatçı. Satmam diyor. Altı arabası daha var. Satarsa konu komşu fakirleşti dermiş. Neyse. Nasıl ikna ettim biliyor musun? Eşek gibi çalıştım. Yenisini aldım. Çektim karşısına. Dedim yenisi senin olsun. Bunu bana verdi. Hamit sen dedin ya konuşmaz bu. Ben buna da yenisini vereceğim.
Neyin beyim?
Canının eskisini almadan yenisini vereceğim. Çek şuraya bir yere. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel yürü. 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 Gel. Hadi. Ha? Ha? Benim kardeşim, kan kardeşim. Bizi sizin zulmünüzden korumak, kurtarmak için göklere uçtu. Sen yerin dibine gireceksin. Hak ettiğin gibi.
Yapma, yapma, yapma dur yapma. Kemal Bey delirdin mi? Değer mi bunun için?
Ben her şeyimi kaybettim. Daha bir şey kalmadı.
Yapma, yapma dur. Yapma. Tamam konuşacağım, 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 konuşacağım.
Grivas bir kısmımızı Hamitköy'e gönderdi. Yoldan geçenleri esir alalım diye bir kısmımızı da Küçük Kaymaklı'ya.
Samson orada mı?
Ele geçirmişler diyor beyim. Sen oraya girsen ne olacak? Alnının çatından seni de vuracaklar.
Geç.
Orada kendini feda eden cengaver, derviş. Biliyor musun ninesi Rum'dur. Siz onu daha ölmeden öldürmüştünüz. Yaşamak ar geliyordu adam artık. Biliyor musun bu uçanı? Ötleyen. Bir tek Kıbrıs'ta var. Dünyada sadece bu adada yaşayan iki kuş var. Biri ötleyen, diğeri kuyruk kakan. Bunlar yıllar evvel buraya geldiklerinde mensubu oldukları türler gibiydiler. Kendi türlerinden ayrı oldular. Kıbrıslı oldular. Dünyayı bilmeyen dünyanın maskarası olur. Sizin gibi. Ne işi var soruyor musun kendine İngiliz'in burada? Ha? Osmanlı'ya Rus tehdidi var dedi, geldi buraya yerleşti. E Ruslar gitti. Sen de git. Gider mi? Keşmir'den gitmiş mi? Filistin'den? İrlanda'dan gitmiş mi? Sözde gider ama öyle çözümsüz bir sorun bırakır ki bir ömür varlığı devam eder. Kafan basıyor mu senin buna? Ha? O kadar akıl var mı sende? Hadi kalp yok. Akıl da mı yok? Anlıyor musun nereye taşıdığınız suyu? Ötleyenden, kuyruk kakandan utan. Bu cennet adada katil ettiniz kendinizi. Yaşayamadınız. Durunamadınız. Yurdumuzu ne hale koydunuz?
Esiriniz. Kızı bayılmış. Ateşi varmış çok.
Hastaneye götürsünler. Yorgun. Eğer başına bir şey gelirse ya da kaçarsa götüren adamları öldürürüm.
Beyim, doğru yere geldik galiba.
Kamyon kamyon esir topluyor yine namertler. Sen dön Hamit.
Bunu ne yapacağız Kemal Bey?
O beni içeri sokacak.
Beyim silahın yok. Bir levyeli bir bıçakla ne yapacaksın? Çek.
Sağ ol. Geç.
Kemal Bey, gözünü seveyim. Kemal Bey.
Arkandayım. Bir kurnazlık yapmaya kalkarsan yalnız ölmem. Devam et. Hadi!
O Samson Puyne.
Ευθεία θα βρεις το κτίριο του σχολείου.
Enabile aftegonita e provolisa. Cerkede banosas. Ebehtiga. Cemile Romega.
İbra bende. Έρχομαι.
Έρχεται ένα όχημα προς εμάς.
Ateş etmeyin benim, durun. Durun.
İndir.
Αυτό είναι το όχημα του ασύρματου.
Bunu da gömün diğerleriyle. Siz barikata. Vurulana bakın.
Διαταγή σας. Βρήκαμε την πηγή των επαναστατών.
Να είσαι έτοιμος. Να φύγουμε.
Udinallingamari gadi evgeyjen.
Έρχομαι. Bu ise.
Buradayım. Geç.
Βρήκαμε αυτό που γυρεύαμε.
Karımla kızım nerede? Karımla kızım nerede? Karımla kızım nerede?